Buyursun. Evet. Altıncısı, sohbet meclisinde abdestli bulunmaya çalışmalı. Buraya devamlı abdestli geleceğiz zaten. Bazen namaz kılıyoruz, pıtır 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 koşarak geliyor. Ha diyoruz, cemaate yetişecek, bir bakıyoruz abdesthaneye giriyor. Ya derviş adam, nasıl iş bu ya? Müslüman adımını abdestsiz olarak yere basmaz. Burada mutlaka abdestli geleceğiz. Ha kardeşim, iş yerinden geliyorsundur, iş yerinde abdest imkanın yoktur. Eyvallah, yani diyecek bir şey yok. O da geçerli değil de. Eyvallah, çok mazeretin varsa geçerli. Kabul, ama onun dışında abdestsiz buraya gelmek yok. Evinde abdest alırken suyu israf edersen bu mekruhtur. Evinde abdest alıyorsun, çeşmeyi fazla açtın. Mekruh. Niye? İbadet ederken suyu fazladan harcadın. Ama dernek, vakıf, cami, medrese, dergah söyledik mi hepsi? Bu gibi yerlerde suyu fazla açıp israf etmek haram. Evinde yaparsan mekruh. Senin suyun fazladan israf ettin, mekruh. Böyle bir yerde israf haram. O yüzden evde iki tık açıyorsan burada bir tık açacaksın. Aman günaha girmeyeyim diyeceğiz. Zaten abdestli geleceğiz. Taze abdestimizi alıp buraya geleceğiz. Burada da devamlı abdestli olmaya çalışacağız. Ya hani sıkışıklar vesaire, arızi durumları konuşmuyorum. Normal. Ama hocam ben işte tutamıyorum, prostat var. Ya sana sözümüz yok. Mesele anlaşılıyor değil mi? Abdestsiz gelmeyeceğiz. Abdestsiz durmayacağız. Allah Celle Celaluhu Musa aleyhisselama bir gün buyurdu ki ya Musa aleyhisselam tevadda, abdest al, devamlı abdestli bulun. Fe in asabeke şey'un ve ente ala gayri vudu. Sen abdestsiz iken başına bir bela gelir, başına bir musibet gelirse فَلَا تَلُومَنَّ اِلَّا نَفْسَكَ. Kendinden başka kimseyi kınama. Niye? Abdest manevi kalkanımız bizim. E kardeşim sen savaşa kalkansız girmişsin. Tabii ki bir kılıç darbesi yersin bir tarafına. Abdestsizken başına bir bela, kaza, musibet, sıkıntı geldi mi? Geldi. Kendini kına kardeşim, niye abdestli değilim ben diye. Kendi kendini hesaba çek buyurdu Rabbimiz Celle Celaluhu.